Transfer Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Zeki Uzundurukan'la birlikteyiz ve Galatasaray'daki gelişmeleri konuşacağız. Zeki abi hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar. Öncelikle sevgili Galatasaraylılara, Galatasaray taraftarlarına çok teşekkür ediyorum. Icardi videosuna müthiş ilgi gösterdiler ve her abone videoyu izleyen Galatasaraylıların birçoğu kanala abone oldular. Onlara teşekkür ediyorum. Gerçekten çok ilgi gösterdiler. Galatasaray taraftarının, Galatasaray'ın büyüklüğünü bir kez daha belgelemiş oldular. Biz de tabii ki hafta sonu Galatasaray'la ilgili transfer haberleri topladık. Bugün de yine bazı gelişmelere ulaştık. Şimdi onları sevgili Galatasaraylılarla paylaşacağız.
Evet, yani abi gerçekten paylaşacağımız önemli detaylar var ama onun öncesinde ben biraz böyle birkaç cümle yarın akşamki maçla alakalı da düşünceni merak ediyorum.
Evet.
Çünkü artık yani Galatasaray için belki de sezonun şampiyonluk maçı olabilir eğer kazanırsa diyebiliriz. Kazanamazsa da tabii son haftaya ilginç bir derbiyle bekliyor olacağız. İstersen şöyle maçla alakalı birkaç cümle yorumunu alayım. Sonrasında da diğer gündeme geçelim.
Galatasaraylı futbolcular şampiyonluğu Aslantepe'de Fenerbahçe ile oynayacakları derbiye bırakmayacaklar diye düşünüyorum ki öyle yani. Görünüş onu gösteriyor, gidişat da onu gösteriyor. Yarın ben başkentte Ankara Gücü karşısında Galatasaraylı futbolcuların hepsinin topu adeta ısırarak oynayacaklarını düşünüyorum. Daha seremonide Galatasaraylı futbolcuların gözlerinden alev fışkıracak gibi hırslı olacaklarını da düşünüyorum. Öyle bir Galatasaray izleyeceğiz. Ben Galatasaray'ın yarın şampiyonluğunu, bana göre zaten haftalardır şampiyonluğunu Ankara'da ilan edeceğini düşünüyorum. Yani Galatasaray'ın buradan, bu aşamadan şampiyonluğu kaybetmesi için güneşin batıdan doğması lazım. O da imkansız gibi bir şey. Hani işin matematiğine saygı duyuyorum ama Galatasaray buradan bu şampiyonluğu vermez. Galatasaray şampiyon ve Ankara'da o şampiyonluğunu ilan edecek diye düşünüyorum. Yani ben artık yani dediğim gibi sürpriz bir sonucu asla düşünmüyorum. Bana göre Ankara'daki maç tek ihtimalli bir maç olacak. Sonucu tek ihtimalli bir maç. Onda Galatasaray kazanacak.
Evet, yani zaten Galatasaray kazandığı takdirde de son hafta son derbiye de böyle çok da rahat çıkmış olacak ve rakibinin, ezeli rakibinin önünde şampiyon apoletiyle çıkacak abi.
Evet.
Bu da tabii farklı bir hava yaratacaktır diyebiliriz.
Evet.
İstersen evet.
Evet, güzel söyledin. Bak işi derbiye bırakmayacak ve şampiyon apaletiyle çıkmak isteyecektir. Aynen öyle. İşte o yüzden bu kadar iddialı konuşuyorum.
Evet.
Yani Kadro kalitelerine bakıyorum. Galatasaray'ın bu kadar rüzgar arkasına almış, o işte Aslantepe'de taraftarla bütünleşeceği derbide şampiyon apaletiyle Fenerbahçe karşısına çıkmak çok daha anlamlı olacağını düşündükleri için işte o kadar hırslı oynayıp maçı kazanacaklar diye tahminim bu. Yani biz şu anda bu kadar garanti konuşmam hani tahminden de öteye gidiyor ama benim tahminim Galatasaray %99.9 Ankara Gücü'nü yarınki maçta yenecek diye düşünüyorum.
Evet, yani biz de merakla bekliyoruz abi diyebiliriz. Şimdi istersen şöyle yavaş yavaş taraftarların da izleyicilerin de beklediği böyle asıl konumuza doğru geçelim ki taraftarlar yine biliyorsun ki transfer haberlerini, yaşanan bazı gelişmeleri merak ediyor.
Evet. Evet.
Onları da senden dinleyebiliriz.
Doğru. Epey fazla transfer haberleri var aslında. Biliyorsun bir süredir Trabzonsporlu Uğurcan Çakır'la ilgili Galatasaray'a gireceği şeklinde iddialar var. Galatasaray'ın istediği şeklinde.
Abi şöyle, şu anda izleyicimiz de sormuş aslında yine Uğurcan Çakır'ı.
Evet.
Yani izleyicilerimiz de merak ediyor.
Yani şöyle söyleyeyim, kulüpler bazında hiçbir görüşme yok şu anda. İşin mantığına da gelince Uğurcan Çakır da Muslera'nın yedeği olmaz. Ancak şu şekilde bir transfer, Galatasaray transferi gerçekleşir.
Evet.
Galatasaray Muslera ile yollarını ayırırsa Uğurcan Çakır'ın transferi Galatasaray'a gerçekleşebilir. Diğer yandan da Uğurcan Çakır da ikinci kaleci olmayı kabul ederse ki buna ihtimal vermediğim için Uğurcan Çakır'ı da Trabzonspor elbette ki Trabzonspor yönetimi satmayı planlıyor. Çünkü oyuncunun kafasında geçen yılda artık şampiyon yaptık takımı, Avrupa'ya gidebiliriz düşüncesi vardı. Ama Trabzonspor yönetimini tatmin eden bir teklif gelmediği için Avrupa'ya Uğurcan Çakır Avrupa'ya gidemedi. Ama bir bakarsınız öyle bir teklif gelir Avrupa'dan, gidebilir. Ama ben bu sezonki Trabzonspor'un ve takımın performansıyla Uğurcan Çakır'ın performansına baktığımda yönetimin kafasındaki 15 milyon euroluk bir rakama Avrupa kulüplerinin çok çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü Livakovic'in, Dinamo Zagreb'de Livakovic'in çıkış maddesi 10 milyon euro zaten.
Evet. Çok komik bir rakam.
Yani performansı, Dünya Kupası performansı ve oyuncunun kulübünde gösterdiği performansa baktığında Livakovic daha cazip gelir. Ama işte yabancı kontenjanı olduğu için orada bir sıkıntı olabiliyor. Ki Livakovic de hafta sonundaki maçtan sonra kulübüne veda etmiş, bir takıma gidecek mutlaka. Bakalım o Real Madrid mi olur, <laughs> yani Barcelona mı olur? Her tarafa yazılıp çizildiği için diyorum. Hani işin biraz da
Evet.
esprisini söylüyorum. Ama bir takım Avrupa'dan gidebilir performansıyla. Belki Türkiye'ye gelebilir. Galatasaray'ın da Fenerbahçe'nin de ilgilendiği bir oyuncu Livakovic, onu söyleyelim. Diğer taraftan şunu da söyleyelim. Galatasaraylılara bir müjde de verelim.
Galatasaray, yani Inter'in biliyorsun hani Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray ne kadar maç oynayacağı Inter'in başarısına da bağlıydı.
Evet.
Hakan Çalhanoğlu'nun dün forma giydiği 90 hatta 90 dakika oynadığı maçta Atalanta'yı 3-2 yendiler. 4. sırada Serie A'yı bitirmeyi garantilediler. Böyle olunca da Galatasaray sezonu şampiyon tamamlarsa birinci öneleme turu yerine ikinci öneleme turundan başlayacak Galatasaray Şampiyonlar Ligi öneleme turlarına. Ve Galatasaray'ın şu anda ikinci öneleme turunda netleşen rakipleri de belli oldu. Galatasaray'ın sıkletinde takımlar değil, onu söyleyelim. Yani yaklaşık bir 20 takım belli oldu. Onları tek tek saymaya aslında gerek yok. Önündeki listede var ama Galatasaray'ın bu takımların hepsini eler, öyle söyleyeyim. Yani zorluk derecesi çok düşük takımlar. Kimini adı sanı duyulmamış takımlar. Onu söyleyelim. Bu arada Galatasaray Kaan Ayhan'ı biliyorsun satın alma opsiyonu ile birlikte Sassuolo kulübünden kiralamıştı. O opsiyonu, satın alma opsiyonunu kullanmak için son 3 güne girildi. Yani 1 Haziran'a kadar opsiyon hakkını kullanması gerekiyormuş. Onu söyleyelim. Asıl günün transfer gelişmesi aslında Sevilla'nın sürekli istediği Nelsson konusunda. Nelsson'u transfer edebilmek için şimdi takas artı parayı gündemine getirmişler. Buradaki takasta düşündükleri oyuncu Marcao. Galatasaray'ın eski oyuncusu Marcao. Biliyorsun ağır sakatlıklar yaşadığı için sadece iki maçta oynayabildi bu sezon. Ve 119 dakika, yani iki maçta oynaması da ne kadar ciddi sakatlık geçirdiğini gösteriyor. Sevilla'nın buradaki teklifi de işte biz size Marcao'yu verelim. İşte sakatlığı geçiyor zaten, yeni sezonda oynayacak. Üzerine de para verelim ne kadar istiyorsanız, Nelsson'u da bize verin şeklinde. Ama Galatasaray böyle bir takas teklifine asla para artı takas teklifine sıcak bakmıyor. Nelsson için Nelsson'u takımda tutmak birinci hedefleri. Icardi kadar önemli Nelsson. Ama 20 milyon euroluk bir teklifle gelirse hayır demeyecekler Nelsson'la ilgili. Onu da ifade edelim ama Sevilla'nın böyle bir teklifi olmuş. Marcao'nun da 26 yaşında olduğunu, daha 26 yaşında olduğunu söyleyelim. Galatasaray'ın aslında ilk transferi Kasımpaşa'dan, onu söyleyelim. Yasin Özcan hem oyuncu sol bek hem de sağ bek oynayabiliyor ama asıl mevki sol bek. Selçuk İnan Kasımpaşa'ya gittikten sonra direkt oynamaya başlayan bir oyuncu ve 17 yaşında olmasına rağmen Süper Lig'de 16 maça çıktı şu ana kadar. Galatasaray bu oyuncuyu transfer etmek istiyor. Galatasaray'ın transferlerinden biri gözüyle bakalım. Pisa Morutan'ın opsiyon hakkını kullanacaktı ama playoff'a kalma şansını yitirdikleri için o 5,5 milyon euroluk satın alma opsiyonunu kullanmayacakmış. Onu da ifade edelim.
Daha önce de söylediğim Galatasaray'ın ciddi bir sol bek ihtiyacı var biliyorsun. Yani Okan Buruk o mevkiye istiyor. Onu söyleyelim. Kazımcan işte daha genç, Şampiyonlar Ligi'ni kaldıracak donanımda, tecrübede değil. Adakukbe olmadı, Emre Taşdemir olmadı ve buraya çok böyle donanımlı, başarılı bir oyuncu istiyorlar. Daha önce de söylemiştim. Rafael Guerreiro Borussia Dortmund'dan ki son maçta gol de atmıştı ama şampiyonluk gelmemişti.
Evet. Veda et.
Borussia Dortmund'da sözleşmesi bitti. Ve Borussia Dortmund sözleşme yenilemedi. Oyuncu 29 yaşında, çok önemli bir oyuncu. Galatasaray'ın Okan Buruk'un istediği oyunculardan biri. <coughs> Pardon. 2016 yılında Lorient'ten gelmişti Galatasaray'a. Şunu da söyleyeyim. Oyuncu 2021'de top seviyeye çıkmıştı 2 yıl önce.
Evet.
20 milyon euroluk 20 milyon euro şu anda <clears throat> market değeri 40 milyon euroları bulmuştu. <clears throat> Devamlılığı olan bir oyuncu. Onu da söyleyelim. Kusura bakmasın sevgili Galatasaraylılar. Gıcık yaptı bir anda konuşmaktan. Bu sezon 35-36 maçta oynadı. 6 gol, 14 asisti var. Onu ifade edelim. Borussia Dortmund'da kazandığı rakam 5,5 milyon euro civarında bir rakam ama yani bu rakam artık Borussia Dortmund vermediğine kadar hiçbir takım vermeyecektir.
Bir de şunu ekleyelim abi. Şimdi 5,5 milyon euro biliyorsun ki yani oradaki vergilendirme durumundan dolayı da aslında maaşı biraz kesiliyor.
Evet. Tabii. Aynen. Aynen.
Yani Türkiye'ye baktığımızda çok daha düşük bir maaşla da oynayabilir burada oraya kıyasla.
Aynen. Yani 2-2,5 milyon euroya Galatasaray bonservisi olmadığı için bu transferi çok rahat gerçekleştirebilir.
Evet.
Torreira Milan durumu vardı biliyorsun. Menajeri Bentancur'un konuşması var. Pablo Bentancur. Oyuncumu hani her sezon boyu da hep konuştu. Galatasaray'da kalıcı değil, gidecek, şu olacak, bu olacak. Serie A istiyor diye. Milan'la anlaşmak üzere olduklarını söylüyor ve Galatasaray'ın da bir bonservis bedeli belirlemesini istiyor Torreira ile ilgili, onu söyleyelim. Yani Galatasaray'ın atom karıncası çok önemli bir oyuncu. Ligin belki de en çalışkan, en başarılı oyuncularından biri Galatasaray'dan gitmek üzere. Ama eğer Torreira derse ki ben Galatasaray'da kalmak istiyorum, Milan'ı istemiyorum, o belki de Galatasaray ikna edecek, kalacak. Ama şu an menajerinin Milan'la pazarlık halinde olduğunu söyleyelim.
Onun dışında yine Wijnaldum'u önermişti. Paris Saint-Germain'le yapılan görüşmede Erden Timur orada Luis Campos, Paris Saint-Germain sportif direktörü. Ama orada tabii ki çok da istekli bir tablo çizmemiş Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur. Çünkü bizim önceliğimiz şu anda bütün şartlarımızı zorlayıp Icardi'nin tapusunu almak. O konuda da daha önce detayları vermiştim. Paris Saint-Germain Icardi'den kurtulmak istediği için de Galatasaray'a gerekli kolayı sağlayacağını söylemişti. Bonuslarla birlikte 6 milyon, 6,5 milyon euro civarında bir rakama Galatasaray'a evet diyor Paris Saint-Germain. Orada zaten hani 20 maç sürekli oynarsa, ilk 11'de oynarsa işte 1 milyon euro. Şampiyonlar Ligi'ne kalırsa Galatasaray 1,5 milyon euro bonus falan. Bu tip garanti bonuslarla birlikte. Asıl rakam, ödeyeceği rakam Galatasaray'ın 3 taksitte 5 milyon euro. 5 milyon euro rakam ödeyecek. Onu da ifade edelim. Galatasaray'da şimdilik böyle gelişmeler var. Tabii ki bundan sonra da asıl gelişmeler Galatasaray işte yarınki maç oynadıktan sonra o şampiyon apoletini göğsüne taktıktan sonra 23. şampiyonluktan sonra transferde gaza basan bir Galatasaray olacak ve biz burada da Galatasaray'dan transfer videolarını gün gün çekmeye devam edeceğiz.
Evet abi, yani aslında yayın boyunca birçok isimden bahsettik gelecekler anlamında ama tabii burada işte Nelsson dedik, Torreira dedik. Hatta buna Sacha Boey'i ekleyebiliriz. Birkaç isim daha ekleyebiliriz. Yani gidecek.
Ben Kerem'i de eklerim.
Evet.
Kerem'i tutmaları çok zor görünüyor. Yani Kerem'in ücretini iyileştirmeleri lazım. 1 milyon euro bile kazanmıyor Kerem. Kerem'i rekor bir ücretle de gidebilir. Onu da söyleyeyim.
Evet, yani aslında şunu ekleyecektim abi. Gidecek oyunculardan sonra belki biraz daha Galatasaray'ın o transfer operasyonunu daha net konuşacağız muhtemelen önümüzdeki haftalarda diyebiliriz.
Tabii. Aynen. Evet.
İzleyicilere de ben çok teşekkür edeceğim öncelikle. Yani onlar da yayının başından sonuna kendi yorumlarını, düşüncelerini her zaman yazdılar, aktardılar abi. Eklemek istediklerim varsa yine alabilirim. Yoksa yavaş yavaş yayını kapatabiliriz.
Yine rekor izlenme ve rekor abonelik bekliyorum bu videodan. Tıpkı Icardi videosunda olduğu gibi haydi Galatasaraylılar 1500 bu kez. O videoda 1100 küsür abonelik gelmişti. Burada 1500 abonelik ve 2500 like bekliyorum. Teşekkür ediyorum tüm Galatasaraylılara.
Evet, taraftarlara da izleyicilerimize de buradan bunu söylemiş olalım. Abi ben çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarım ve aktardığın bilgiler için.
Ben de teşekkür ederim.
İzleyicilerimize de yine ayrıca teşekkür ediyoruz. Onlar da videoyu, yayını takip ederek bize destek oldular. Önümüzdeki yayınlardan haberdar olabilmek için de kanala abone olabileceklerini de tekrardan son olarak hatırlatmış olalım. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.